Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Sazlıbosna Barajı'nın etrafında TOKİ'nin yapmış olduğu 24 bin konutun inşaatının önünden seslenmiştik.
CHP Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Kanal İstanbul güzergahında Sazlıbosna Barajı'nın yakınında başlanan inşaatın görüntülerinin Araplara yönelik reklamlarda kullanıldığını açıkladı.
Bugün sizlere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki makamımızdan sesleniyorum. Lütfen özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu ranta, bu talana ortak olanlara sesleniyorum. Bu ranta, talana ortak olmayın. Yeşili sevin. Paranın yeşilini değil, doğanın yeşilini sevin. Burayı Araplara peşkeş çekmek üzerine kurulmuş bir düzen var. Sakın ve sakın sizlere sesleniyorum. Orada tarlaları insanlara pazarlamayın. İmar izni olmayan, gayri yasal bir şekilde orada inşaat yapılan yerleri insanlara pazarlayıp siz de rant elde etme peşine düşmeyin. Çünkü siz de bundan sonrasında bu işten karlı çıkamayacaksınız. Sizin de evlatlarınız geleceğinden olacak. Sizler de bu ülkenin talan edilen dünyasında yarın öbür gün 5 kuruşsuz kalıp vatansız kalma riskiyle karşı karşıya kalacaksınız.